Şimdi videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bugün biraz hastayım. Hem gözlerimden hem sesimden hem de burnumdan anlayabilirsiniz. Eğer geçmiş olsun dilekleriniz varsa aşağıya şimdiden alırım ve bu halimle beni izlediğiniz için teşekkür ediyor diyor ve videoyu anlatmaya başlıyorum. iPhone 12 ne zaman gelecek? Önce onu bir cevaplamamız gerekiyor. Eylül ayında iPhone'lar tanıtılmaya başlıyor ve karşımıza çıkıyor. Yani örneğin ayın 12'sinde, 8'inde, 24'ünde herhangi bir tarihte Apple normalde bize iPhone 12'yi tanıtması gerekiyordu. Ancak Apple'ın CFO'su tarafından yapılan resmi açıklamalarda 1 veya 2 haftalık bir gecikme olabilir. Koronavirüs gibi birçok sebep bunun arkasında bulunuyor. Yani Ekim ayına doğru biz bu süreci görmüş olacağız. Tahminen de Ekim ayının sonu, Kasım ayının başı gibi de Türkiye'de iPhone 12'leri kullanmaya başlayacağız. Şimdi iPhone 12'lerin gelmesine bu kadar az bir süre kalmışken bütçeniz varsa iyi bir telefon almak istiyorsanız iPhone 11 alacaksınız. Ardından bir ay sonra hayda üst model çıkmış diyeceksiniz ve üzüleceksiniz. Eğer bir ay, 1,5 ay gibi bekleme süreniz varsa kesinlikle beklemeniz gerekiyor ve iPhone 11'i kesinlikle almamanız gerekiyor. Peki zaten bütçeniz zar zor iPhone 11'e yetiştiyse ve iPhone 12'nin fiyatının da yüksek olacağı zaten şu andan belliyse iPhone 11 alabilirsiniz. iPhone 11'de indirim olması muhtemeldi. Ancak şöyle bir şey söylemek istiyorum. iPhone 11 tanıtıldıktan sonra iPhone zam aldı. Bu süreç içerisinde dolar %20 artmıştı. iPhone 11 sadece %10 zamlandı ve doların %20 zamlı hali 6.8'di. Videonun yayınlandığı bu tarihte ise dolar 7.30. Yani ben zannetmiyorum ki iPhone 11'de bir indirime gidilsin. Hatta fiyatı artarsa bile şaşırmam. Çünkü 6.8'deyken yapılan zamla bile hala %10 içeride olan Apple bence telefonlara zam yapmaz. Eğer iPhone 12 alacaksanız aklınızda böyle bir mantık olabilir. Benim bugün sizlere getirdiğim sızıntılar ve ortaya atılan iddialar en mantıklı olanları. Yani size karmaşık bir düzey oluşturmamak için bayağı bir filtrelemek zorunda kaldım ve bunların hiçbirinin kesinlik kazanmış bilgiler olmadığını söylemek istiyorum. iPhone 12 hakkında bahsedecek olursak tam 4 tane iPhone 12 serisinden telefon karşımıza çıkacak. Bunlar iPhone 12, iPhone 12 Max, iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max olarak karşımıza çıkacak. Tahmin edersiniz ki en alttaki model en uygun fiyatlı, en üstteki model de en yüksek fiyatlı model olacak. Peki fiyat demişken gelin biraz fiyatlara bakalım. iPhone 12'nin 699 dolar, iPhone 12 Max'in 799 dolar, iPhone 12 Pro'nun 1049 dolar ve iPhone 12 Pro Max'in 1149 dolardan karşımıza çıkacağı söyleniyor. Hemen yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? 6.8 değil, pardon, dolar 7.30 oldu. Hemen yapmanız gereken şey size vermiş olduğum fiyatı dolarla yani 7.30'a çarpmanız. Ardından yapmanız gereken şeylerse %1 Kültür Bakanlığı, %10 TRT payı ve %50 ÖTV ile beraber %18'lik KDV'yi de eklemeniz gerekiyor. Bunun ardından Apple'ın da kar payını sayarsak Türkiye'deki iPhone fiyatları ortaya çıkıyor. Burası biraz can sıktı. Hatta benim canım çok sıkıldı.
Şu an videoyu kapatmak istiyorum ama biraz sızıntılardan bahsedelim. İlk olarak iPhone 12 ile başlıyorum ki en uygun fiyatlı telefon, en uygun fiyatlı iPhone karşımıza nasıl çıkacak? Bölüm bölüm anlatacağım. İlk olarak ekranla başlıyorum. iPhone 12 5.4 inç büyüklüğünde OLED bir ekranla karşımıza çıkacak. Yani iPhone 6s Plus, iPhone 7, iPhone 7 Plus, iPhone 8 Plus 5.5 inç büyüklüğündeyken iPhone 12 5.4 inç büyüklüğünde olacak. Bunun manası şu: büyük ekranlı telefon istemiyorum, ucuz da bir iPhone'um olsun diyorsanız bu telefon karşımıza çıkıyor. iPhone 12 Max tarafında ekranın büyüdüğünü ve iPhone 11 boyutuna geldiğini görebiliyoruz. 6.5 inç büyüklüğünde 2540'a 1174 çözünürlüğünde bir LG üretimi ekranla karşılaşacağız. iPhone 12'nin ekranını da Samsung üretecekti. Her ekranın bir üreticisi vardır. Çok atasözü gibi olmadı mı ya? Öyle her ekranın bir üreticisi vardır diyor. Ve iPhone 12 Pro'ya geçiyorum çünkü heyecanlandırıcı detaylar karşımıza çıkmaya başlıyor. iPhone 12 Pro da 6.1 inç büyüklüğünde 2785'e 1174 çözünürlüğe sahip 10 bit bir OLED ekran olacak. Yani renkler konusunda daha başarılı bir ekran göreceğiz. Şunu da söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki yenileme hızı. İnanın yenileme hızı konusunda benim kafam çok karışık. Yani 120 Hz olacak mı olmayacak mı ben de bilmiyorum. Çünkü her ünlü analist ortaya bir bilgi attı. Ama iPhone 12 Pro Max'te bence bu yenileme hızı olacak. iPhone 12 Pro Max 6.7 inç büyüklüğünde 2785'e 1753 çözünürlük 10 bit OLED ekranla karşımıza çıkması muhtemel. Aslında baktığınız zaman bir tarafta uygun fiyatlı iPhone görebiliyoruz. Hapşıracağım. Bir diğer tarafta daha kaliteli ekranlı iPhone 12'leri görebiliyoruz. Ekran tarafı böyleydi. Ekran tarafından içeri kayacağım. İşlemci tarafında 5 nanometre mimari ile üretilmiş bir Apple A14 Bionic göreceğiz. Apple A14 Bionic işlemcisi dünyanın en güçlü işlemcisi olarak karşımıza çıkacak. Bu kesin. Niye kesin? Çünkü Apple her zaman en güçlü işlemciyi karşımıza çıkartıyor ki bence bu yıl da bu geleneği bozmayacak. Baktığınız zaman karşımıza farklı depolama alanları çıkıyor. iPhone 12'lerdeki depolama alanı 256 GB'a kadar çıkarken iPhone 12 Pro Max modellerinde ya da Pro modellerde 512 GB'a kadar bu miktarın çıkmış olabileceğini görebiliyoruz. Ayrıca iPhone 12, iPhone 12 Max'te 4 GB RAM görürken iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max'te de 6 GB RAM görebileceğimizi söylemiş olayım ve bu işlemci tarafını burada kapatacağız. Şöyle söyleyeyim, işlemci tarafını çok abartmaya gerek yok. Zaten her seferinde Apple dünyanın en hızlı mobil işlemcisine sahip deyip bu tarafı kapatabiliyoruz. Burada gönül rahat. Tasarım konusuna geleceğim kameraya geçmeden. Tasarım konusunda bu zamana kadar ortaya çıkmış birçok sızıntıya dair görselleri size gösterdik. Ama tahmin ettiğiniz gibi çoğu iPhone 5, 5S'e benzeyen sert tasarımlı bir tasarım. Bence artık bu tasarımın vakti gelmişti. Yıllardır bu tasarım isteniyordu ki ortaya da başka herhangi bir tasarım atılmadı. Bu efsane tasarım haricinde. Bu tasarım var ya, yıllardır ortalarda geziyor. Şimdi buradan kamera tarafına geçeceğiz ama kamera tarafında çok heyecanlandırıcı bilgiler yok. Yani bazı yerlerde var. Ucuzlarda yok. Yani bize yine ucuz değil ama olsun.
iPhone 12, iPhone 12 Max modellerinde ana ve geniş açılı kameralarla karşılaşacağız. Ortaya çıkan sızıntılarda denen o ki sensörler büyüdü. Çözünürlük hala 12 megapiksel olacak ki bence bu güzel çünkü çok fazla bir depolama alanına ihtiyacımız olmuyor. Fotoğraflarda bence gayet yeterli oluyor. Baktığınız zaman da sensör boyutunun büyümesiyle beraber içeri daha çok ışık girecek gibi detaylarla daha başarılı fotoğraflar çekeceğiz. iPhone 11 dünyanın en iyi video çeken telefonuydu. Apple'ın iddiası buydu. iPhone 12 Pro modellerinde de ya da iPhone 12 modelinde de bunun devam edeceğini düşünüyorum. Baktığınız zaman iPhone 12 ve iPhone 12 Max modellerinde ana ve geniş açılı kameramız olacakken iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max modellerinde buna LiDAR tarayıcının da ekleneceği söyleniyor. LiDAR tarayıcı 4. nesil iPad Pro ile karşımıza çıkmış ve AR uygulamalarda, yani etrafın taranmasında, bir portre fotoğraf çekimi gibi detaylarda telefona yardımcı oluyor. Bayağı üst düzey bir sistem. Karşı tarafa ışık gönderiyor. Geri geliş süresine göre bir hesaplama yapıyor. Yani benim burada Yunus Emre var karşımda, bir de arkada duvar var. Işığın gelme süresi o kadar farklı ki işte burada bu hızlı işlem yapılacak ve daha detaylı fotoğraflar çekilebilecek. Şimdi bizim büyük bir sıkıntımız var. iPhone 11'in kutusundan, yani şu anki en iyi iPhone serisinin en uygun fiyatlı modelinden 5 watt gücünde adaptör çıkıyor. Bu şarj 3 saat sürüyor. Yani telefonu takıyorsun. Zaten 24 saat var. Zaten telefonu 6 saat kullanacaksın. 8 saatte uyuyacağım. 3 saatte şarj oluyor bu telefon. Denen o ki iPhone 12 serisinin hepsinde 20 watt olacak. 20 watt iyi bir seviye mi? Telefonu şarj etmede bazı rakipler Nirvana'ya ulaşmış. 65 wattla şarj edeni var, 120 wattla şarj edeni var. Bizim Apple 20 wattla şarj etmemizi bekliyor ki ilk 30 dakika içerisinde tahminen %50, ilk 1-1,5 saat içerisinde de %100 şarja ulaşmış olacağız. Bu arada daha büyük bir şaibe söyleyeyim. Herkes bir ara şuna inandı. Kutudan adaptör ve kulaklık çıkmayacak. Ancak şöyle mantıklı yorumlar da yapıldı. Yani etrafımızda o kadar kablo var, o kadar kablo var ki artık şarj aleti olmayan versiyonu alsak da daha az para ödesek mantıklı. Ben iPhone 11 kullanıyorum. Şarj aletim var. iPhone 12 Pro'yu alırken şarj aleti olmayan kutuyu alırsam daha az para ödeyeceğim. Zaten kablom var. Bunun gibi seçenekler de karşımıza çıkabilir. Ama ben kutunun içerisinden şarj aleti çıkmayacağına inanmıyorum. Yani ne oldu? iPhone 12 Pro Max'e ben burada 22 bin lira para verdim. Bak onu da Allah söyledi ama umarım öyle olmaz. 22 bin lira para verdim. Şarj zaten 5 saat dayandıktan sonra ne yapacağım? Duvara mı sürteceğim telefon elektrik alsın diye? Hayır. Bence öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Bu da benim tamamen kendi fikrim. Şimdi şarjdan bahsetmişken batarya boyutundan da bahsetmek gerekiyor. Bazı farklılıklar var. iPhone 11'in bataryası 3190 iken iPhone 12'de 2227 gibi miliamper büyüklüğünde bir batarya düşünülüyor. Yani sızıntılar bunlar. Bazı yerlerden Apple'ın sertifika aldığı düşünülüyor. Bayağı bir düşüş var. Ama ben bu tarafta da biraz şaibeciyim ya da böyle bir olay olursa da gerçekten işlemcinin daha az enerji tüketmesine güveniyorlar diye düşünüyorum ve bu batarya tarafını da kapatıyorum. Bakalım bir aydan az bir süre kaldı. Peki ne kadar bir süre kaldı? Tahminen biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi bir aylık bir süre sonra karşımıza çıkacak. Son bir detay var.
5G. Yani 5G konusunda iki farklı sızıntı var. Çok farklılar. Yani bir tanesi şu yönde, Apple telefonların maliyetini düşürmeye çalışıyor. Bir tanesi de şu yönde, artık iPhone'larda 5G olmak zorunda. Şimdi 5G olacağına dair çok sızıntı var. Apple'ın telefonları uygun fiyatlı yapacağına dair çok fazla sızıntı var. Ama bence aklınız karışmasın. Düşünmeniz gereken şey şu. 5G olursa o telefonda üstüne daha fazla fiyat binecek. Yani 5G teknolojisi olmayan bir telefon muhtemelen daha uygun fiyatlı olacak. Biz de doları hazır 7.30'a çarpıyorken, bu kadar vergi veriyorken bence 5G peşinde koşmaya gerek yok. En azından 2020 yılı için. Şimdi beni gerici ilan etmeyin. Çünkü 2020 yılında bu iPhone'u alsanız, daha uygun fiyatlı bir şekilde kullanmaya başlasanız, benim tahminimce Türkiye'ye 5G böyle tam manasıyla 2023-2024 yılında gelecek. Bence kaybedecek bir şeyimizin olmadığını düşünüyorum. Bu arada bir sır vereceğim. Ümraniye'de telefon 4G'de gerçekten çekmiyor. 12 megabit falan alıyorum. O yüzden 5G konusunda da önümüzde daha çok uzun yol olduğunu söylemek istiyorum. Bugün hasta halimle bayağı böyle iPhone 12'den serzenişli bir şekilde, enerjili bir şekilde bahsetmeye çalıştım. Umarım bu hasta halimle beni beğenmişsinizdir. Ama anlatma sırası sizde. Yani ben bu sesle bayağı bir konuştum. Yorumlarda sizi de bekliyorum. Yani kutudan şarj aleti çıkar mı çıkmaz mı? 20 watt gücünde şarjı görür müyüz görmez miyiz? Ya da 5G gelir mi gelmez mi? Hatta 5G gelmeli mi? Hatta 5G ne zaman iPhone'lara gelmeli? Onu da düşünmek gerekiyor. Yani şu anda örneğin farklı bir markanın amiral gemisinde 5G olmasının bana hiçbir manası yok. Onu da söyleyeyim çünkü Türkiye'de 5G yok diyor ve videoyu burada kapatıyorum. Sihirli Elma çok hızlı büyüyor. 72 bin abonedeyiz. En son çok hızlı büyüyor dediğimde 40 bin falandı yani böyle konuşmaya başladığım zaman. Umarım yakın zamanda da 100 bin abone oluruz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.